Değerli arkadaşlar, tekrar merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Buradan devam ediyorum. Evet. Değerli arkadaşlar, burada kalmıştık. Evet. Arturo had two little soldiers. Arturo'nun iki küçük oyuncağı vardı, asker oyuncağı vardı. And he began playing with them in the corner. Yani odanın bir köşesinde onlarla oynamaya başladı. Buradan devam ediyorum. Vincenzo took out some cards. Vincenzo da böyle bir kart çıkardı. Yani kart oyununun, evet, kart oyunu çıkardı. Yani oyun kartları çıkardı diyelim daha doğrusu. And he, ve sonrasında o, Angelina and I. O, Angelina ve ben played a game and talked. Yani oyun oynadık ve sohbet ettik. This is better than our cabin, laughed Angelina. Angelina gülümseyerek burası kabinimizden daha iyidir dedi. Yes, I agreed. Ben de ona katılarak evet dedim. I dropped a card. Bir kart düşürdüm ya da attım. And when I moved to get it, yani tekrar onu almaya eğildiğinde the end of my necklace fell out of from my dress. Evet, the end of my necklace will fell out of my dress. Yani kolyemin geri kalanı elbisemin içerisine girdi. What a beautiful, yani çıktı daha doğrusu arkadaşlar, özür dilerim. The end of my necklace fell out of from my dress. Yani bu kolyem elbisemin dışına aktı. What a beautiful necklace, Angelina said. Angelina ne güzel bir kolye dedi. Thanks, my grandmother gave it to me. Teşekkür ederim. Büyük annem bana verdi onu. Is she on the ship? O da gemide mi diye sordu Angelina. No, she is in Sicily. Hayır, o Sicily'de, yani Sicilya'da. She was unhappy when we left. Yani biz oradan ayrıldığımızda kendisi oldukça mutsuzdu. But she knows that we need to start a new life in New York. Fakat o bizim New York'ta yeni bir hayata başlayacağımızı, yani başlamaya ihtiyacımız olduğunu biliyordu. Evet. My poor father lost his business after the earthquake. Benim zavallı babam hani depremden sonra işini kaybetmişti. Yani işini kaybetmişti diye anlıyorsunuz. He was a shoemaker, yani kendisi bir ayakkabıcıydı. That's hard for your family, said Vincenzo. Vincenzo da yani bu durum oldukça bir aile için oldukça zor diye söyledi. Our father was a barber. Bizim babamız da bir berberdi. He cut people's hair in Castelbate. O da Castelbate denilen yerde insanların saçını yani keserek onları tıraş etmekteydi. But he didn't get a lot of money for his work. Fakat yani bu yapmış olduğu işten dolayı yani çok fazla para kazanamadı. And he thought that he would get more in America. Ve o yani Amerika'da daha fazla para kazanabileceğine inandı.
Yes, we heard our parents sometimes when they talked about it at night, said Angelina. Angelina da evet, yani bazen diyor, yani ailemizin, yani annemizin babamızın mesela bu konu hakkında yani gecelerce konuştuğunu, yani bütün gece konuştuğunu duyuyorduk. They were very worried about money. Yani bu para konusunda oldukça endişelilermiş. Bu nedenle in the end, en sonunda our father decided to go New York. Yani babamız New York'a gitmeye karar verdi. And then bring us there later. Ve bizi oraya, daha sonrasında bizi oraya götürmeye karar verdi. Değerli arkadaşlar, buradayım. Bazen arkadaşlar dikkat ediyorum. Hani cümleyi tam okumam lazım. Tam anlam verebilmek için. Mesela bakın. So in the end, our father decided to go to New York and then bring us there later. İşte bakın cümle buradan başlıyor, burada bitiyor. Ama burada bakın mesela yani bu nedenden dolayı ki yani en sonunda babamız yani Amerika'ya gitmeye karar verdi ve sonrasında bizi oraya almaya karar verdi. Aslında bu karar verdi kelimesi burada iki tane cümleyi de kapsamakta. Yani en sonunda babamız Amerika'ya gitmeye ve daha sonrasında bizi oraya, yani New York'a gitmeye, daha sonrasında bizi oraya almaya karar verdi diye anlamlandırıyorum. Buradan devam ediyorum. That's what our father did too, I said. Ben de işte bizim babamız da aynı şeyi yaptı. And I put down my last card. Ve ben de oyun oynarken en son kartımı bıraktım. Evet. You won, they laughed. And Vincenzo got ready for another game. Yeah, sen kazandın diye güldüler. Ve Vincenzo yani kartları bir sonraki oyun için hazır hale getirdi. Look at this, said Angelina. Angelina, hey şuna bakın dedi. She took something out of her pocket. Cebinden bir şeyler çıkardı. It was a page from a newspaper with photos of New York on it. Yani bunlar, yani cebinden çıkardığı şeyler New York'un resminin, evet New York'un görüntüsünün, yani New York'un fotoğraflarının üzerinde bulunduğu bir gazete parçasıydı. Evet. Buradan bakalım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Değerli arkadaşlar, bir sonraki videoya buradan devam edeceğim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle.